Geliyorum, hazır mısın? Selam, ben Halit.
Ben Deniz.
Bugün Deniz'le kostüm yapıyoruz. Hazır mısınız?
Hazır.
Ne kostümü yapıyoruz?
Kurbağa.
Kurbağa. Deniz dedi ki baba bana kurbağa kostümü yapar mısın? Ben de hemen arkaya bir kurbağa temalı bir şey açıp malzemelerimi hazırladım ve Deniz'e kurbağa kostümü yapmaya karar verdim.
Ha ya.
Malzemelerimiz, pardon, karton koli, rengarenk fon kartonları, makas, çift taraflı bant, makası bırak, etiket koymuşum, niye koyduğumu hatırlamıyorum ve yapıştırıcı.
Okan abi gözüküyor muyum?
Bir saniye, seni bir ayağa alalım. Bunu artık kaldırıyoruz. Oturamazsın. Video boyunca ayaktasın. Birazcık doğaçlama takılacağız. Bir tane ama örnek buldum ben. Yani Deniz'le beraber baktık. Deniz şu kostümü beğendi. Buna benzer bir şey yapacağız. Tabii ki bizim elimizdeki malzemeler bunlardan daha az babacığım. Biz birazcık revize edeceğiz. Uyar mı?
Uyar.
Çak. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle gövdemizi yapıyoruz. Hazır mısın? Şu fazlalıklardan bir kurtulalım. Şimdi ben böyle yapınca kurtulmuş olalım. Yapıyorum. Nasıl? Anında gitti. Şimdi bunu yaptıktan sonra Deniz Bey bunun içine girecek. Şöyle yapınca sokalım. Girmedi. Çünkü burayı kesmemiz lazım. Kollarını iki yana aç babacığım. Şuradan, şuralardan delelim. Şuradan ve şuradan. Tamamen doğaçlama.
Peki bir şey sorabilir miyim? Keşke şuralardan delseydin daha iyi değil miydi?
Burası kapanmıyordu. Bant izi gözükecek. Burayı önde kullanacağım. Buraya yeşil şey fon kaplayacağız.
Arkası boş mu olsun?
Arkası boş. Dolu mu olsun?
Daha iyi değil miydi dolu olsun?
Annem bizim işimize karışıyor. Bir şey söylemek ister misin?
Karışma bizim işimize.
Öyle mi canım? Ağzımı açarsam ne olayım? Hadi bakalım.
Kol delikleri açıyoruz.
Nasıl delikler açılır?
Kol delikleri açıyoruz. Bunlar lazım olacak. Sakın atma. Gel bakayım buraya. Sok bakayım kolunu, giriyor mu?
Geldim.
Girdi mi? Girdi. Şuradan bir çizik.
Hmm.
Şuradan bir çizik.
Aa.
Ne diyor bu Poyraz ya?
Ne bileyim.
Oradan giriyor mu kolun? Dene bakalım. Girdi mi? Girdi. Bakın böyle deliklerimizi açtık. Kafa deliği açacağız. Gel buraya. Dön bana. Aç kollarını. Bana bak. Tamam. Dikdörtgen kessek olur mu? Ne dersin? Kafan buradan geçer mi?
Geçmez.
Nasıl geçmez ya? Senin kafan kocaman. Buradan geçer ya.
Geçmez.
Geçer ya.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bizi izleyenler var ya, yüzde doksan beşi abone olmuyormuş.
Evet. Niye?
Sor.
Niye olmuyorsunuz?
Niye olmuyorsunuz?
Beğenmiyoruz. <laughs>
Beğenmiyorsanız niye izliyorsunuz? Hadi buna da cevap ver.
Beğenmiyorsunuz. Niye izliyorsunuz?
Abone olun, bizi beğenin. Biz de Deniz'le daha iyi kostümler yapalım.
Beğenin.
E doğal olarak burayı da çıkarmamız lazım. Çocuk içine girebilsin.
E yani karışmam ki ben.
Değil mi?
Ağzımı açmam.
Sok bakayım kafanı.
Giremedi.
Deniz söyledi ama kafam oradan girmez diye. Şöyle sokalım.
Vay çocuğu niye zorla?
Girmiyor. <laughs> Girmiyor. Oğlum senin kafan da büyükmüş ha. Bir daha bir daha deneyeceğim.
Yuvar
Gel bakayım.
Ay zorlamasana çocuğu.
Yanlardan giriyor, arkadan girmiyor. Demek ki arkadan büyük bunun kafası. Gel bakalım. Girdi. Tamam. Girdi değil mi?
girdi.
Şimdi altını şey mi yapsak acaba? Böyle bacak deliği mi yoksa komple çıkarsak mı? Komple çıkaralım.
Olur.
Değil mi? Daha rahat hareket edersin. Hatta şöyle yapacağım. Bak, senin çok zeki baban var ha.
Benim zeki babam var.
Söyle söyle duysun.
Zeki babam var.
Zeki babam var.
Ayağıma yapıştı. Baba ayağıma yapıştı bak.
Babam ben de terledim. Normal bant nerede? Onu çıkart. Normal bant.
Böyle bir şey saymadım malzemeleri.
Normal bant.
Ya bana ne ya? Allah Allah.
Hadi hadi normal bant getir. Kalk bakalım ayağa.
Her seferinde çocuğu kucaklıyorum ben.
Kalk ayağa. Sok kolları. Sok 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 sok.
Ha.
Yere sürünüyor.
Şöyle dön. Bekle şimdi. Yere sürünen kısmını da keselim.
Ayağımı keseceğim baba.
Nerede lan ayağın? Dur.
Burada.
Gel. Çıkar. Çek kolları. Çek.
Çek.
Şimdi bazımız hazır. Değil mi?
Bazımız hazır.
Bazımız hazır. Bazımız hazır. Gel yanıma şimdi. Annen gelene kadar.
Ayakları çık.
Ayakları şeyden yapacağız.
Neyi?
Bak bak. Bantımız lazımdı. Bantı nereden attı bize? Gel yanıma. Şampiyon.
Onu da yapsaydın.
Onunla olmuyor canım.
Neyle oluyor?
Annen gürültü yapmazsa.
Ayda. İstenmediğimiz yerde durmayız. Bak şimdi görürsünüz.
Bunun şeyi nerede? Açma yeri. Five minutes later.
Burası.
Five minutes later.
Bu kurbağanın kaç tane gözü var ya?
Buraya gel buraya. Ye mi?
He.
Şimdi şimdi bu hazır.
Açtım.
Bir giy bakalım.
Yiyorum.
Dön kameraya, gözüküyor muyuz? Evet. Şimdi bazımız hazır, değil mi? Şimdi bunun bir de kafasını yapacağız. Çıkar kollarını.
Çok sıkış.
Oğlum. Çocuğunuzu çok hırpalamadan yapın. Şimdi gel kafana bunu oturtacağız.
<laughs> Ya.
Şunları bir bırak. Sevgili oğlum gel şuraya. Bunun arkasını kullanalım. Şöyle mi yapsak? Dur bir dakika. Bana bak.
Daha kare bir yapısı yok.
Yok. Şöyle şunları keselim.
Şeyde yok mu? Dolabında yok.
Gel bakayım buraya. Dön bana.
Dön.
Bana dön bana. Şöyle sabit dur. Heh. Şuradan göz açacağız. Kalemi kırdım.
Ya hadi.
Şimdi gözleri yuvarlak mı açalım? Nasıl açalım?
Yuvarlak.
Bu adamınki gibi yapsanız da işte gözü ucu sonradan.
Ha, tepeye mi?
Ha öyle daha güzel.
Ama bizim kartonlarımız ona müsait değil ki. Gel bakayım.
Hayır şundan yuvarlak kes.
Aa, ona öyle yapma. Gel böyle. Ha, o zaman şurayı şöyle şey keseceğim.
Ha şerit kes göreceği gibi.
Tamam.
Böyle iyi mi? Şimdi küçük makas lazım.
Tren gibi gidiyorsun baba.
Ne gibi gidiyorum?
Tren gibi.
Nasıl oluyor o iş?
Tren gibi gidiyor.
Tren nasıl oluyor? Oğlum gel şuraya.
Baba elleyebilir miyim?
Elle babam neyi soruyor? Beraber yapıyoruz. Sözde beraber yapıyoruz. Yine bana yaptırıyor. Gel buraya. Kalk bakalım. Heh. Dön annene.
Yok artık.
Şimdi önce bunu giyiyoruz. Sok kolları. Öbür kol. Sonra karşıya bak sen. Bunu oturtturuyoruz. Şuradan kolları kesip şey mi yapsak? Ona mı yapıştırsak acaba? Görebiliyor musun? Dur bir dakika.
Biliyorum.
Şöyle kollarını tam soksana babacığım. Heh.
Onlar arkada kalmış.
Rahat mısın?
Merhaba.
Şimdi kolları buradan böyle şey yapacağım. Tamam, çıkart. Çıkartabilirsin. Süper. Yorulduk be. Ne dersin?
Evet. <laughs>
Peki mor karton ne için aldınız anneciğim?
Benim, benim için.
Deniz'e sor.
Benek için. Nereye benek yapacaksın morla?
Şuraya işte. Bak bunun hiç beneği yok.
Onun beneği yok.
Evet, onun yok.
Sen benekli istediğin için ben bana komple mor yapalım dedi aslında.
Kitabında öyle de ondan.
Biz bu işi kitabına göre yapmayız. Değil mi babacığım?
Evet.
Gerekirse kitabını biz yazarız. Evet. Şimdi bir daha giyelim. Gel. Giydin mi?
Giydim.
Bunu da giydin mi?
Giydim.
Rahat mısın?
Rahat.
İyi mi böyle?
Bence kulak gibi şeyleri kes kolunu.
Şunları mı?
Hem
Kolunu buradan geçirsin. Belki oraya yapıştırırız diye düşündüm. Oynayıp durmasın diye. Çıkart babacığım. İyi misin bu arada?
İyi.
İyi gidiyor muyuz?
İyi gidiyor.
Şimdi gel bakalım. Yardımcı ol bana.
Şimdi ne olacak? Nereden keseceğim?
Sen bunu tutacaksın. Kesmeyeceksin. Tut.
Tuttum.
Burayı unuttuk. Burayı da böyle yatay yapalım. Tut şimdi. Sen ne diyorsun?
Baba.
Tamam, çift taraflı bantı buradan götürebilirsin şimdi.
Ha?
Kenara koy çift taraflı bantı. Bir tane de şuraya yapalım gel. Şöyle çapraz yapalım burayı da. Şöyle. Bırak bana.
Ben
Yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır.
ver bana.
Heh, tamam. Şimdi bunları açıyoruz. Onu değil. Bunları. Hemen bana yeşil fon kartonu getiriyorsun.
Ama sarının da üstüne basmadan getirsen daha güzel olur.
Al.
Koy şuraya.
Almıyorsun değil mi?
Alacağım babacığım. Sen niye uzakta duruyorsun?
Almıyor. Bunları da çıkaracak.
Hayır hayır, onları çıkarmayacağız.
Ne?
Onlar yapıştıracak.
Yapıştıracak mı?
Hı hı. Tut bakalım.
Tutuyorum.
Dur bir dakika. Şöyle ayarlayayım ben. Bir bana bırak. Yapıştır.
Duruyorum.
Yapıştırdık mı?
Yapıştır.
Yapışmadı ama sanki.
Yapıştı.
Tamam.
Bunu
Şimdi bunu böyle çevirip keselim. Kalk bakalım ayağa.
kal.
Keşke onu ortalasaydın.
Ortalayacakmışız. Anneni dinleyeceğiz.
Hatta orası kafasıysa birazcık yukarı da koy. Aşağıya.
Dur, dur bir dakika. Dur babam, bastırma. Annen sözde karışmayacağım dedi. Her şeyimize karışıyor.
Benim sayemde yapıyorsunuz şu anda da neyse.
Ee,
Kostümcü Bey.
Kostümcü beysin sen. Sen.
Ben miyim ya kostümcü Bey?
He. Makasımı getiriyorum.
makası alabilir miyim? Şöyle çentik atıyoruz. Prit, prit alalım. Pırt.
Biraz
Yapıştırıcı.
<laughs> Baban gibi konuştu.
yapıştır.
Pırt pırt.
Neden gibi konuştu babam?
Nasıl gibi? Hasan dedem.
Evet.
Pırıt. Ben de öyle konuştum. Pırıt pırıt.
Pırıt pırıt mı?
He, sen öyle dedin. Nasıl dedin?
Öyle dedim.
Pırıt.
Sen benim taklidimi mi yapıyorsun lan?
<laughs> Hazır.
Evet. Yanıma gel.
Onun hiç beneği yok.
Benekli kurbağa nerede gördün sen?
Oluyor.
Ama nerede gördün onu merak ettim.
Benekleri var kurbağaların.
Hepsinin mi?
Evet. Bazen kırmızı, bazen mor, bazen yeşil, bazen beyaz, bazen siyah.
Gel bakalım. Bir daha gir bakayım şunun içine.
Geliyorum.
Kollar. Öbür kol. Ha. Nasıl? İyi mi?
İyi.
Dön bakayım bana. Şöyle bir etrafını dön görsünler. Arkası açık.
Şey ameliyathane önlüğü gibi. <laughs>
Çıkar bakalım. Ha. Şimdi bu tamam. Sıra geldi buna. Bunu kaplıyoruz. Ver bakalım. Şey, yeşil fon kartonu ver.
Yeşil. Ay.
Çabuk. Yanıma gelebilir misin?
Geliyorum.
Fon kartonuna basma ama.
Ama nereden yürüyeceğim? Her yer dolu.
Deniz.
Baba.
Her şeyde bir cevabınız var ha. Tut şunun ucunu.
Ha? Neyin o canım?
Şu kartonu tut.
Ayağında mı tutuyorsun?
Ayağımla tutuyorum. Deniz Bey hiçbir şey yapmıyor. Bastır. Tamam. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Tut şunu canım. Ne yapıyorsun canım?
Oturuyorum canım.
Tamam. Makas. Makası ver. Burada makas.
Nerede makas?
Burada makas. Tablete dikkat.
La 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 la.
Otur babam sen böyle rahatına bak hadi. Bacak bacak üstüne at. Takıl.
Böyle yapacaksın.
Rahat mısınız Deniz Bey?
Tamirat yapıyorum işte.
Tamirat mı yapıyorsun?
Tamirat.
Sen tamirat ne oğlum?
Sen diyorsun. Sen.
Ne diyorum ya?
Tamirat.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Ha?
Sen bu videoda tam olarak bana ne desteği veriyorsun? Hadi deney videolarında bir şeyler öğreniyorsun.
Ne öğreniyorum?
Deney yapıyoruz, bir şeyler öğreniyorsun. Bu videoda sen şu an beni kullanıyorsun bildiğin.
Niye?
Oturdun oraya, hiç ne yardım ediyorsun, ne bir şey yapıyorsun. Ben burada marangoz gibi.
Marangoz gibi.
He, marangoz gibi.
Ne yapıyorsun?
Bari kostümü kendime yapayım.
Bana yapıyorsun baba.
Evet babacığım, sana yapıyorum. Bunun farkına varmış olman güzel.
Sarı gerekiyor.
Hayır, sarı marı gerekmiyor. Gel buraya.
Sarı gerekiyor.
Otur. Şu anda değil.
Göremiyorum kendimi.
Oğlum o görme diye değil, gör diye açtık o deliği. Gel buraya. Kalk ayağa.
Kalk.
Heh, dön. Dön annene görsün. Nasıl?
Benekler yok. Benekler yok.
Şimdi geliyor benekler, sen merak etme. Gel buraya gel. Kostüm deneyeceksin. Giy şunu. Sok kollarını. Tamam.
Oldu.
Ya.
Oldu.
Dön bakalım annene. Poz ver. Nasıl? Dur babam, çıkarma. Ben bakmam lazım. Bana dön.
Baba bak. <laughs>
Keyfe bak. Ben burada boğuşuyorum. Şu halimi görüyor biliyor musunuz? Bir de azar işitiyoruz denizde. Yok benekleri nerede? Yok bilmem nesi nerede? Yok ulan benek menek.
Kafasında var onun beneği. Allah Allah. Yanağında var beneği. Allah Allah. O da robot.
Hangisi robot? Evet. Şimdi şunun ortasına şey yapayım ben. Senin suyun gelene kadar.
Hayır, yeşil yap.
Yeşilimiz yok baba. Yeşil almamışız.
Aldık.
Aynı yeşilden yaparsak olmaz ki. Şöyle sarı bir tane keseceğim. Buyur ustam.
Tamam şef.
Afiyet olsun. Çırak demen lazım bana.
Niye?
E, sen usta olduğuna göre biz de çırak olduk.
Bunlar çok güzelmiş. Yiyebilir miyim?
Ye babam. Ye diye verdim. Çay may bir şey istersen.
Şey istiyorum.
Ne istiyorsun?
Çay.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Seni yerim. Güzel olmuş mu koltuk? <laughs> Ya Deniz. Isıracağım seni gelip. Pozları kes ya.
Sen şovmen misin babacığım?
Hayır.
Nesin? Mor benek yapayım mı ustam?
Şimdi yapalım. Şimdi.
Şimdi değil. Sen poğaçanı ye ustacığım. Ben şimdi bunun kulaklarını yapayım. Şefim, ustam, otur yerine de var yerinde ye.
Sen kime göz yapıyorsun?
Sana göz yapıyor.
Doğru düzgün yap.
Yapacağım ben şimdi doğru düzgün.
Yapamamışsın.
Ya çekil lan. Allah Allah. Bitince görürsün canım. Bu kostümü sen üstünden çıkartmazsın bitince.
Olmamış, olmamış. Ol, olmamış.
Mamış mı olmamış mı? Mamış.
Olmamış.
Mamış.
Olmamış.
Memiş. Sütlaç. Çekil lan. Bir de sen çıktın başımıza. Çık.
Ben gelmiyorum.
Ne oluyor lan? Kafamıza karton atılıyor. Bu ne Berrak? Ananın getirdiği şeye bakar mısın? Bu ne?
Ya küçücük göz yapacağım be. Allah Allah.
Sen eller cepte iyice ustabaşı ol. Al bir de bunu kulak arkası yap şöyle. Göster Volkan abi.
Birazcık geri git gör.
Gel. Şurası iyi mi şöyle? Yapıştır bakalım. Hazır mısın?
Nereye?
Şuraya yapıştıracağız beraber. Bastır. Tamam. Dur bekle ben bastır deyince. Hazır mısın? Bastır. Tamam. İki tane de burun deliği mi yapacağız? Şöyle mi? Biri büyük biri küçük olur değil mi?
Neden?
Bir burun deliğini daha çok yapmış. Kurbağada burun deliği olur mu ya? Nerede olur kurbağada burun deliği?
Oluyor ya şurada minik.
İlk defa duydum ama hadi bakalım olsun.
Ya.
Dön bakalım annene.
Deniz çok tatlı oldu.
Dön annene.
Çok şirin oldu. Ama burun delikleri komik oldu. Biri büyük.
Bizim yaptığımız komik. Hazır mısın? Şimdi benekleyeceğiz.
Hazırım.
Moru getir. Bizim beneklerimiz köşeli olacak. Böyle karar verdim.
Niye çok rastgele pıt pıt çizdiler de. Şu amorf amorf.
Niye çizeceğim?
Ne yani?
İşte amorf biçimde. Buraya gelir misin? Buraya, buraya gelir misin?
Ama açıya baktım, açıya.
Açımız gayet güzel. Böyle böyle düşündüm ben. Şöyle yanaklara yapıştıralım mı?
Hayır, suratına yapmayın. Vücuduna yapıştırın.
Ya- yapıştır bakalım.
Ama yapıştırıcı yok.
Al. Gel buraya. Şuraya.
Hayır.
Sarı hariç istediğin yere yapıştırabilirsin. Yeter babacığım. Çok sürmene gerek yok.
Alabilirsin.
Ver bakalım. Sarı hariç. Sarı hariç. Sarı hariç.
Sarı dışındaki yerlere yapıştır anne.
Biraz da böyle buralara falan da yapıştır.
Ha?
Al bakalım. Şurada yap. Şurada durman lazım ama.
Ha? Ver. Masam oldu.
Masan mı oldu?
Evet.
Kurbağa lan o.
Masam oldu işte.
Bir tane büyük yapalım mı?
Yapıştırıcı nerede?
Bende baba.
Bakayım.
Ah.
Bana.
Şu büyük ya şu geniş alana bir yere yapıştır. Sarıya gelmesin. Ha, tamam.
Ha?
Süper.
Ha?
Devam mı?
Tamam. Buraya da yapıştıracağız. Bu her yere yapıştıracağız. Sarı hay, hay, hariç, hariç, her yere yapıştıracağız. Üçgen kes. Üçgen.
Üçgen mi keseyim?
Ee.
Tamam. Bundan sonrakini üçgen kesiyorum. Hazır mısın?
Şimdi üçgen mi kestim bunu?
Hayır. Üçgen geliyor. Hazır mısın?
Üç, üçgen mi yapıyorsun?
Şu an üçgen yaptım. Al bakalım. Ters oldu.
Yapıştırıcı altta. Heh. Bir şey diyeceğim, bunu böyle dizmeyelim. Biraz dağınık dağınık yapalım ki daha güzel olsun. Olur mu?
Olur.
Birazcık da ben yapayım mı?
Birazcık da ben yapayım.
Hepsini sen yaptın zaten.
Buraya yapacağım ben de.
Tamam, bekle şimdi bak ben sana gösteriyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Nasıl?
Yapıştırıcımı sürdüm.
Sürdüm.
Şöyle uzaktan bir baktım. Çok sıralamışsın böyle. Böyle olmaz. O yüzden birazcık şuraya sıralayayım. Şöyle yapıştıralım.
Tamam. Biraz
Deniz buraya böyle sıraladı. Şimdi birazcık şuraya da bir iki tane yapacağız.
buraya.
Bu tarafa da atarız. Sonra da kostümü giyeriz artık.
Onu çizgi çizgi vereyim. Öyle yap, öyle, öyle. Çubuk çubuk. Çubuk yap, çubuk.
Çubuk olmaz çubuk.
Niye?
Benek olmaz. Çubuktan benek olur mu?
Onda çubuk benek var.
Kimde var?
Onda çubuk benek. Ben ne yapacağım?
Ne yapacağız? Tamam, vereyim. Bekle.
Hayır, ben süreceğim.
Ah, ben süreyim sana vereyim. Ellerin kirlenmesin ama.
Nereye sürebilirim?
Şuraya yapıştırabilirsin mesela.
Sarı hariç.
Sarı hariç.
Gelme, gitmeyecek mi?
Bir şey olmaz.
Tamam.
Şimdi biraz aşağılara çalışalım. Şuralara.
Hı?
Şimdi daha da aşağıya çalışalım. Tamam mı?
Buraya.
Evet. Şöyle. İyi mi?
İyi.
Yeter mi?
Yok. Burası da alsın.
Yanlara yap yapmayacağız baba.
Yapalım dedim ya.
Tamam babacığım.
Yapalım dedim ya.
Peki babacığım. Yapıştır bakalım. Süper. Şimdi son.
Son.
Çok küçük yapalım bir tane.
Onu da buraya yapıştım. Daha da küçük. Şöyle ufak. Şöyle yapalım değil mi?
Onu da şöyle yapıştıralım. Ha.
Oo, çok güzel.
Yeter mi?
Yeter yeter, çok iyi olmuş.
Şimdi giy bakalım.
Gidiyorum. Ben iyi olacak.
Kalk ayağa.
Kalktım.
Ha. Bırak bırak yap.
Bırak.
Karşınızda kurbağa prens. Şimdi dur, oyun oynayacağız bir tane. Sen şimdi bırak bırak diye geliyorsun. Tamam mı? Dur dur şurayı bir toparlayayım.
Bırak bırak.
Şimdi buradan geliyorsun. Geç oraya. Sen prensessin. Poyraz'ı bana ver. Gel Poyraz. Deniz sen şimdi şey geç ileri. Ha, orada dur, tamam mı? Ha, sen de gel buraya otur. Prenses ol. Hepimiz gözüküyoruzdur umarım. Evet, kurbağa prens geliyor şimdi. Zıplaya zıplaya gel, bırak bırak diye diye.
Bırak.
Buraya kadar gel.
Bırak bırak.
Bu tarafa dön. Şimdi bırak bırak diye hafif zıpla.
Bırak.
Zıpla.
Bırak bırak.
Bir tane kurbağa prens varmış. Bir de prensesimiz varmış. Dünyalar güzeli. Bir gün prenses prensi öpmüş. Öp.
Prens mi öpmüş?
Prenses prens, ay, kurbağayı öpmüş.
Hmm.
Ve kurbağa prense dönüşmüş. Sen de şaşır. <laughs>
<laughs> Peki tesadüfen prens tişörtü giydirmiş ama arkasında prens yazıyor.
Evet, hakikaten prens tişörtü giymişsin. Arkanda prens yazıyor. Göster bakayım.
Ne kadar tesadüf.
Ve bir numaralı prensimiz Deniz Bey. Evet, gidebilirsin. Al bunu git. Sen gel babacığım.
Bu kadar mıydı benim için?
<laughs>
Niye biz de duracağız?
Niye duruyorsunuz? Gel babam.
Hadi biz de duracağız. Gel.
Kostümünü bir daha giyelim. Dön bu tarafa da. Sok bakalım kollarını. Dön, bana dönmen lazım. Evet, kostümümüz bu kadar arkadaşlar. Biz evde bulduğumuz malzemelerle bunu yapabildik. Siz daha iyisini yaparsanız bize göndermeyi unutmayın. Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Kapanış konuşmasında Deniz Bey katılmıyor. Kurbağa katılıyor. Şaka. Kapanış konuşmasını Deniz Bey yapacak. Dinliyoruz. Kapanış konuşmasına Deniz Bey katılmayacakmış.
Bırak kankalar.
Kostümümüzü nasıl buldun? Bir yorum alalım.
İyi buldum.
Güzel mi? İyi mi? Süper mi? Mükemmel mi?
Süper.
Mükemmel değil diyorsun.
İyi de işte idare eder.
Yorum yok. <laughs>
Sence bu kostüme en çok kim emek verdi?
Kim? Sen mi? Neyse. Hakikaten yine kapanış konuşmasında Deniz yok. Ben giyiyorum kostümü. Beni öp. Prenses. Öpsene lan.
<laughs>
Ben geldim. Biz yine çok eğlendik. Bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Benden bu kadardı.
Benden değil, bizden bu kadar. Bay bay.